Hızır Çelik eski eşi Hanım Biçer'i evinde eşarpla boğup yüzüne yastık bastırarak öldürdü. Hanım Biçer'in abileri cinayetin tasarlayarak işlendiğini iddia etti. Hızır Çelik'in ise ilk ifadesinde Hanım Biçer'in eski konuları açtığını ve bunun üzerine kendisini kaybederek olayı gerçekleştirdiğini söylediği belirtildi. Antalya Muratpaşa'da üç katlı apartmanın giriş katında saat bir sıralarında otuz iki yaşındaki Hızır Çelik ile evine çağırdığı otuz yaşındaki eski eşi Hanım Biçer arasında tartışma çıktı. Tartışma kavgaya dönüşürken Çelik, Biçer'i eşarpla boğup ardından yastıkla yüzünü kapattı. Evden üç saat sonra çıkan Çelik, yaklaşık on altı saat sonra da Biçer'in kardeşini arayıp eşimi öldürdüm, gidip teslim olacağım diyerek telefonu kapattı. İhbarla eve giren Cinayet Büro Amirliği ekipleri Biçer'in hayatını kaybettiğini belirledi. Hanım Biçer'in cansız bedeni olay yeri inceleme ekipleri ve savcının incelemesinin ardından otopsi yapılmak üzere Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Ekipler incelemelerini sürdürdüğü sırada Hızır Çelik'in Döşemealtı Polis Merkezi Amirliği'ne giderek teslim oldu. Hızır Çelik'in ilk ifadesinde eşinin kendisine tekrar görüştüğümüzü ailene söylerim diye tehdit ederek para istediğini, bu nedenle tartışma çıktığını ve boğarak öldürdüğünü söylediği belirtildi. Hızır Çelik, çıkarıldıkları mahkeme tarafından kasten öldürme suçundan tutuklandı. Antalya Adli Tıp Kurumu'nda numune veren Hızır Çelik daha sonra cezaevine götürüldü. Öldürülen Hanım Biçer'in son anları ise güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde Biçer ile Çelik'in siteye girdikleri, Biçer'in kapıyı açtığı ve ikilinin eve girdiği, bir süre sonra ise Çelik'in evden tek başına çıktığı görüldü. Evden elinde poşetle çıkan Çelik'in merdivenden indikten sonra bir süre evden içeri baktığı, daha sonra siteden çıkarak uzaklaştığı anlar kameraya yansıdı. Hızır Çelik'in arayıp eşimi öldürdüm, gidip teslim olacağım dediği Hanım Biçer'in abi Resul Biçer, cenazeyi almak için Antalya Adli Tıp Kurumu morguna geldi. Burada gazetecilere konuşan Resul Biçer, sekiz yıl önce evlendiler. sekiz dokuz yıldır boşanmışlardı. Çocuklar babasında kalmıştı. Çocuklar her hafta sonu tatillerde, bayramlarda görme şartıyla babasında kalıyordu. Çocukları göstermemiş.